Herkese merhaba. Bu videoda EBA'da bulunan öğrencilere algoritmik düşünme ve kodlama becerisi kazandırmak için Yegitek tarafından geliştirilmiş mobil kod uygulamasından bahsedeceğim. İnternet tarayıcımı açıp mobil kod EBA yazdığımda karşıma çıkan ilk adrese tıklıyorum. Masaüstü uygulamasına giriş yapıyorum. Bunu telefonlarınıza da indirebiliyorsunuz. Uygulamaları mevcut. Başla diyorum. Eğer giriş yaparsanız, sesini kısayım. Eğer giriş yaparsanız kaldığınız bölümün bilgileri tüm cihazlarda saklı kalacaktır. Giriş yapmadan da devam edebilirsiniz. Devam et diyelim. Bu bir blok kodlama programı. Blok kodlama programlarının mantığı sol taraftaki blokları istenilen alana sürükleyip bırakarak alt alta doğru sırayla dizmektir. Tamam diyorum burada. Robotumun mavi ışığa doğru gitmesi için ileri git bloğunu kullanacağım. İleri git bloğunun anlamı şu: robotun baktığı yöne doğru bir adım ilerlemesini sağlar. Kod parçasını yani bloğumu çekiyorum. Başlığının altına yapıştırdım. Yapboz parçası gibi düşünebilirsiniz. Çalıştır dediğim zaman benim verdiğim sıralamayı robotum uygulayacak. İkinci bölüme geçiyoruz. Burada mavi ışıkla aramda iki adım var. Şunların her birini bir adım gibi düşünebilirsiniz. O zaman iki tane ileri git bloğu koymam gerekir. Çalıştır dediğimde yine maskotum yine ışığa ulaştı. Bu şekilde bütün blokları, bütün adımları göstermek çok uzun olacağı için bazı farklı alanlardan tekrar devam edeceğim. Beşinci bölüme geldik. Beşinci bölümde iki farklı blok eklendi. Sol ve sağ dönme blokları. Öncelikle ileri git bloklarını ekleyeyim. 1, 2 adım ileri git bloğumu ekledim. Maskotum şu köşede şu anda. Burada yöne karar vermem için orada olduğumu ve maskotun baktığı yöne doğru baktığımı düşünüyorum. Ve benim sağa dönmem gerekiyor. Sağa dön bloğunu ekledim. Döndüğü anda maskot hala yine aynı blok içinde. Daha sonra yine iki adım ileri giderek tamamlıyorum.
Ve bu bölümü geçiyorum. 7. bölümde yanlış verilen bir algoritmayı düzenlememi istiyor. Yani hata ayıklamamı istiyor. Bakıyorum iki tane ileri git bloğu kullanılmış. Doğru, maskotum buraya gelecek. Burada sağa dönmesi gerekirken sola dön bloğu kullanılmış. Sağa dön bloğunu önce alıp koyayım doğru yerine. Daha sonra sola dönü alıp sol tarafa doğru sürüklediğimde zaten silinmiş olacak. Çalıştır düğmesine basarak deniyorum programı. Evet, maskotum ışığa ulaştı. Evet, burada da belirtildiği gibi aslında algoritmayı kurarken en kısa yolu seçmem gerekiyor. 11. bölümdeyim. Algoritmayı robotumu aşağıdan götürebilirim fakat bu üst yola göre biraz daha uzun olacaktır. Üst yolu tercih ediyorum. İleri gittim. Sağa dönüyorum. Şu bloktayım. Tekrar ileri gittim. Köşedeki bloğa geldim. Yönüm karşıya baktığı için sola dönüyorum. Sola döndüm. Yine bu bloktayım. 1, 2, 3, 4 blok daha ileri gitmem gerekir. Bu noktada bazen çocuklar karıştırabiliyorlar bulundukları yeri. Diyelim ki 2 bloğa kadar hatırladım. Çalıştır deyip doğru yönde olup olmadığımı kontrol edebilirim arada. Evet, zaten bana bir mesaj verecektir. Devam ediyorum. Şurada kalmıştım en son. Demek ki benim 2 bloğum eksik kalmış. 2 ileri git bloğu daha ekleyerek programı tamamlıyorum. Evet, robotum ışığa ulaştı. 14. bölümde yeni bir blok eklendi. Işınlanma bloğu. Mesajı okuduktan sonra tamam diyorum. İstersem çalıştırıp bu algoritmanın nasıl çalıştığını görebilirim. Çalıştırayım. Birinci kapıdan girdiğinde yine ikinci kapıdan, yine birinci kapıdan geri çıkacaktır. Bu şekilde. İlk olarak sola dönmem gerekecek. Daha sonra iki adım ilerledim ve köşeye geldim. Bu alanda yine sağ tarafa dönüyorum. Sağa dön bloğumu ekledim. 1, 2, 3, 4 adım ilerliyorum. Kapının önüne geldiğim için ışınlan bloğunu kullandım. Çalıştırıyorum.
Evet, aynı yöne doğru çıktım bakın ışınlandığım kapıdan. Buraya geldikten sonra bir adım ilerlediğimde mavi ışığa ulaşmam yeterli olacaktır. Şimdi baştan çalıştırıyorum. Evet, robotumun yönü sağa doğru, kapıdan içeriye giriyor ve bu aynı yönde dışarıya çıktığında bir adım ilerlemesi yeterli. 18. bölümde bir blok daha eklendi. Nesneyi al bloğu. Yani uzay gemisinin bir parçası var burada ve robot buraya gelince bu parçaları toplayabilmesi için nesneyi al bloğunu eklemem gerekiyor. Buraya kadar ışınlanma hareketlerini göstermiştik. Bu şekilde nesneyi al bloğunu ekleyerek de bu aşamayı geçeceğinizi düşünüyorum. Evet, 20. bölümde tekrarla bloğu eklendi. Tekrarla bloğunun mantığından bahsedeyim. Yapacağımız işi kaç kere yapmamız gerektiğini yazıyoruz tekrarla bloğuna. Önce tekrarla bloğunu ekliyorum. İleri git görevim. Peki bu ileri git bloğunu kaç kere uygulaması gerekiyor robotumun? 1, 2, 3, 4, 5 kere. 1, 2, 3, 4, pardon, fazla yaptım. Tekrar tıkladığımda baştan çalışıyor. Çalıştır düğmesine tıkladığımda robotum benim verdiğim görevi 5 kere tekrar ediyor. Tekrarla bloklarının amacı daha kısa kod satırları yazmaktır. 5 tane ilerle bloğu yerine az önceki kodda 2 blokla ben programı tamamlamış oluyorum. Şimdi bakalım. Bir ilerliyorum. Sola dönüyorum. 1, 2, 3, 4 kere ilerlemem gerekiyor ama 4 tane ilerle bloğu yerine 4 kez yapılan bir tekrarla bloğunun içine ilerle bloğunu yerleştirmem aynı işi görecektir. Bu şekilde bu adımı da tamamlamış oluyoruz. Evet, 27. bölüm ve sonrasında iç içe tekrarla bloklarını görüyoruz. İç içe tekrarlamak ne demek? Yani şöyle bakalım. Robotumuz burada 1, 2, 3 adım ilerleyip sağa dönecek. Sonra tekrar 1, 2, 3 adım ilerleyip sağa dönecek. Tekrar 1, 2, 3 adım ilerleyip sağa dönecek. Yani aynı bir şarkının nakaratı gibi 3 adım ilerle ve sağa dön olayını ben 3 defa yaptıracağım robotuma. O zaman en dışta söylediğim tekrarlayı koyuyorum 3 kere.
Kaç adım ilerleyecektim? Her seferinde 3 adım daha ilerleyeceğim için yine 3 kez tekrarla ilerleme komutunu ama sağa dön komutunu bir kere yapıyorum. Işınlanma kapısına geldiğim için burada ışınlan dedim. Şimdiye kadar olan bölümü çalıştırıp bir görmenizi istiyorum. Birinci 3 ilerle, sağa dön. İkinci 3 ilerle, sağa dön. Üçüncü 3 ilerle, 3 adım. Sağa dön dedim ve ışınlandım. Evet, robotum ışınlandığı yerde yüzü bana dönük olarak çıktı diğer kapıdan. Devam edelim. Bu kapıdan çıktıktan sonra şimdi burada da döngü var. Bakalım kaç adım ilerlemesi gerekecek. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 adım ilerleyip sola dönecek. Burada tekrar 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 adım ilerleyip sola dönecek. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 adım ilerleyip sola dönecek. Ve bir kerecik ilerleyip mavi ışığa ulaşacak. O zaman 7 adım ilerleyip sola dönme işini de aslında 3 defa yapıyorum üst üste. Yine 3 kez tekrarlayı ekledim bloğumu. Şimdi 7 adım ilerle diyorum. Buraya ikinci tekrarla bloğumu 7 tane ilerle bloğu arka arkaya eklememek için koydum. Sola dön. Sola döndükten sonra buraya gelecek. Bir kere ilerleyip mavi ışığa ulaşacak. Bundan sonraki aşamalarda da aynı şekilde aynı mantıkla devam edip ilk 30 bölümlük seriyi tamamlamış olacaksınız. Şimdiden kolay gelsin. Çalıştıralım. Evet, bu bölüme geçti robotum. Evet, birinci gezegendeki aşamaları inceledik. Hepinize iyi eğlenceler diliyorum.